Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. PİYELOSEPTYL tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? PİYELOSEPTYL tablet sarı renkli, yuvarlak, bir yüzü çentikli ve dış bükeydir. Her tablette yüz miligram nitrofurantoin içeren otuz tablet ambalajlarda takdim edilmektedir. Tablet içerisinde sığır sütünden elde edilen laktoz monohidrat bulunmaktadır. Nitrofurantoin antibiyotiktir ve idrar torbası ile idrar yolunun diğer bölümlerinde görülen enfeksiyonların önlenmesinde ve tedavisinde kullanılır. PİYELOSEPTYL tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Piyeloseptyl'i şu durumlarda kullanmayınız. Nitrofurantoine veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, böbreklerinizin çalışmasına ciddi bir şekilde etkileyen böbrek rahatsızlığınız varsa, ilacın bebeği etkileme riskinden dolayı gebeliğinizin son ayında iseniz veya doğum sancınız varsa, porfiri adı verilen kan hastalığınız varsa, üç aylığın altındaki bebeklerde. PİYELOSEPTYL tableti şu durumlarda dikkatli kullanınız. Şeker hastası iseniz, ciddi güçsüzlüğe neden olan hastalığınız varsa, kansızlığınız varsa, alerjik reaksiyon geçirmişseniz, akciğer, karaciğer veya sinir sistemi ile ilgili problemleriniz varsa, bu uyarılar geçmişte herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. PİYELOSEPTYL tabletin yiyecek ve içecek ile kullanılması, Piyeloseptyl'i yiyeceklerle birlikte veya sütle alınız. İlacı yiyeceklerle ve sütle birlikte almanız mide rahatsızlığınızı önler. Ayrıca ilacın emilimine yardımcı olur. Olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Piyeloseptyl'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler görülebilir. Bunların çoğu hafiftir ve ilacı kullanmayı kestiğinizde ortadan kalkar. Şu durumlardan biri olursa Piyeloseptyl'i kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Ani hırıltı, nefes almada güçlük, göz kapaklarında, yüzde ve dudaklarda şişme, döküntü ve kaşıntı. PİYELOSEPTYL akciğerlerinizi bir hafta gibi kısa sürede ya da özellikle yaşlı hastalarda çok yavaş bir şekilde etkileyebilir. Bu durum ateş, üşüme, öksürük ve nefes darlığına neden olabilir. Omuriliğin dışındaki sinirler etkilenerek dokunma duyusunda ve kas kullanımında değişikliklere neden olabilir. Buna ilaveten baş ağrısı, ruh halinde büyük değişiklikler, kafa karışıklığı, güçsüzlük, bulanık görme meydana gelebilir. Bu etkiler şiddetli, kimi zaman da kalıcı olabilir. Sarılık, kafa içi basıncında artış, bulantı ve baş ağrısı, ishal, iştahsızlık, karın ağrısı ve kusma, baş dönmesi, uyuklama. Bazı hastalarda kan hücreleri etkilenir ve buna bağlı olarak morarma, kanın pıhtılaşmasında gecikme, boğaz ağrısı, ateş, kansızlık ve soğuk algınlığı hassasiyet veya uzun süreli soğuk algınlığı görülebilir. Bazı hastalarda çeşitli deri döküntüleri veya reaksiyonları meydana gelmiştir. Bu durum deride pullanma, kırmızı döküntü veya hızlı kalp atımının eşlik ettiği ateş ve ağır kabarcıklı deri döküntüsü olarak kendini gösterebilir. Diğer reaksiyonlar arasında tükürük bezlerinin ve pankreas bezinin iltihaplanması ve eklem ağrıları yer almaktadır. Kısa süreli saç dökülmesi, piyeloseptile duyarlı olmayan mikropların neden olduğu idrar yolu enfeksiyonu.
PİYELOSEPTYL tablet nasıl kullanılır? Piyeloseptyl'i yiyeceklerle birlikte veya sütle alınız. İlacı bu şekilde kullanmanız mide bağırsak bölgesindeki tahrişi azaltır. Doktorunuz hastalığın tipine göre uygun dozu ve kullanım aralığını size bildirecektir. Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça enfeksiyon tedavisinde yedi gün boyunca günde dört kez bir tane elli miligram ve yüz miligram tablettir. İlave enfeksiyonların önlenmesinde yatmadan önce bir tane elli miligram veya yüz miligram tablettir. Cerrahi işlem boyunca enfeksiyonların önlenmesinde ameliyatın yapılacağı gün ile ameliyattan sonraki üç gün boyunca dört kez bir tane elli miligram tablettir. Uygulama yolu ve metodu ise ağız yoluyla kullanılır. Tabletleri yeterli miktarda sıvı, örneğin bir bardak su ve süt ile bütün olarak alınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı, çocuklarda kullanımı, çocuklar ve üç aylığın üzerindeki bebeklerde doz çocuğun ağırlığına göre ayarlanır ve bu doz doktor tarafından belirlenir. Doktorunuzun talimatlarını aynen uygulayınız. üç aylıktan küçük bebeklerde PİYELOSEPTYL verilmemelidir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda belirgin böbrek bozukluğunun olmaması kaydıyla normal bir yetişkin için geçerli olan dozun aynısı kullanılmalıdır. Piyeloseptyl'in saklanması. Piyeloseptyl'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında ışıktan koruyarak saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.